Tiky abi yardım et. Bunlar beni çizgi film peyniri gibi delecekler. Kış kış gidin lan. Vallahi üstünüze salarım ha.
Bize sattığı şekerlerin içinde tatlılık yoktu. Dolandırıcı kendisi.
Senin boğazın şekerden düğümlenmiş kardeş. Benimle alakası yok.
Bak hala konuşuyor. Öldüreceğim ben bunu.
Yo vermeyeceğim. A T M miyim oğlum ben? Vermeselermiş Allah Allah.
Ya bize parayı verirsin ya da seni burada öldürürüz.
Ha. Lan D S kaçıyor, tutsanıza.
Nerede?
Da da.
Ha?